Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu diş kaşıyıcı çıngırak bunu öreceğiz. Bir adet halka gerekli, 10 milim göz, YarnArt cinsli ördüm ve bir adet hemen hemen ip yeterli olacaktır. Bunun için bu şekilde içine de tabii ki çıngırak koyuyoruz. Böyle bir tatlış uzun kulaklı çıngırak örümüne başlıyoruz. İlk olarak kafasının yapılışıyla başlayacağım. Kafasının yapılışıyla başlıyorum şimdi. Önce sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Halkamı birleştiriyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi çift batarak ilerliyorum. Burada bir tane yaptım. Yerimi belirliyorum. Bütün ilmeklerime çift batarak sayımı 16'ya yükselteceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16'ya yükselttim. Diğer sırama geliyorum şimdi. İpimin katlarını çıktı. Diğer sırama geliyorum. Diğer sıramda da aynı şekilde artırmaya devam edeceğim. Şimdi bir tane tek yapıyorum. Yerimi belirledim. Bir tane çift yapıyorum. Bir tek, bir çifti sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Şimdi dördüncü sırama geliyorum. Dördüncü sıramda da artırmaya devam ediyorum. Bir tane yaptım, yerimi belirledim. Şimdi iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum.
1, 2 tane tek yaptım. Sonra bir çift yaptım. Bunu da aynı şekilde sıramın sonuna kadar tekrarlıyorum. Evet, dördüncü sıramın sonunda 32 tane sık iğnem oluyor. Bunu da söylemiş olayım. 8'erli artırmalar yapıyoruz. Çünkü sihirli halkada 8 ile başladığımız için. Şimdi 5. sırama geliyorum. 5. sıramda da aynı şekilde artırmalarıma devam ediyorum. 3 tek, 1 artıra sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bu şekilde 4 tek 1 artır, 5 tek 1 artır, 6 tek 1 artıra kadar artırmalarımı yapıyorum. 6 tek bir çifte kadar bu şekilde artırmalarımı yaptım. Şimdi sıramın sonunda, yani 8. sıramın sonunda 64 tane sık iğnem oldu. Şimdi bu 64 tane sık iğnemi artırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde 9. sıradan 19. sıraya kadar, yani toplamda 9 sıra şeklinde düz bir şekilde öreceğim. Artırma ve eksiltme yapmayacağım. Evet, düz bir şekilde ördüm. 9 sıra demiştim. 9 sıra ördüm. Yanlış söylemişim. 19 değil 17. sırada bitirmiş oluyorum düz örme kısmımı. Şimdi 18. sırama geliyorum. 18. sıramda da şimdi göz kısmını ayarlayacağız. Onun için burada ben zincirle ayarlayacağım. Önce bir tanesini ördüm. Şimdi 24 tane düz sık iğne örüyorum. Ondan sonra göz kısmını ayarlayalım. Evet, 24 taneyi ördüm. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Daha sonrasında 2 tane buradan sık iğne atlıyorum. 1, 2, üçüncüsüne batıyorum. Bu sık iğneyi de sayarak burada gözlerin arasında 12 tane sık iğne olmuş olacak mesafesinde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir, pardon 12 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi 2 tane tekrar zincir çekiyorum. 1, 2 tane atlayıp üçüncüsünü sık iğne yapıyorum ve göz kısımlarını bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi geriye kalıyor 24 tane sık iğnem kalıyor. Sıramın sonuna kadar da onu devam ediyorum örmeye. Evet, sıramın sonuna kadar ördükten sonra geliyorum 19. sırama. 19. sıramda da ilk olarak burada 21 tane düz sık iğne öreceğim.
21 taneyi örüp geliyorum. Şimdi 21 taneyi düz ördüm bu şekilde. Şimdi burada bir tane artırma yapacağım. Bir tane öreceğim. Bir tane artırma yapıyorum. Bu zincir kısmına geldiğimde bir tane burada örüyorum. Daha sonrasında bir tane artırma yapıyorum. Bir tane ör, bir artır. Bunu toplamda 11 kere tekrarlamış oluyorum ve bu göz kısmına da gelmiş oluyorum. Evet, 11 kez tekrarlamış oldum. Bu göz kısımlarının içlerine de yapmış oldum. Şurada zincir çektiğim yerlere. Burada da aynı şekilde iki tane sık iğnem olduğu için bunu bir tek bir çift olarak, yani bir çift bir tek olarak devam ettirdim ve 11 kere tekrarlamış oldum bunu. Geriye kalan 21 tane sık iğnem kalıyor. Onu da düz bir şekilde örüyorum sıramın sonuna kadar. Evet, sıramın sonuna kadar ördüm. Şimdi sıramın sonunda 75 tane sık iğnem oluyor. Bu 75 tane sık iğnemi 20. sıradan 23. sıraya kadar düz bir şekilde artırma ve eksiltme yapmadan toplamda 4 sıra öreceğim. İçerisine elyaf doldurdum. 40 tane sık iğnemi bir sıra düz ördükten sonra şimdi bu yan taraflarına doğru doldurma yapacağım buralarını. Çünkü bu orta kısmını doldurmayacağım ki salladığımız zaman bu şekilde bir ses çıkartması için. Şimdi azaltmalarıma devam ediyorum. 3 tek bir azalt yapacağım. Daha sonrasında 2 tek bir azalt yapacağım. 1 tek bir azalt yapacağım. Ve toplamda yani sonrasında 16 tane sık iğnem kalacak. Son sıramda da 8 tane azaltma yaparak 8 sık iğnem kalarak burayı da komple kapatmış olacağım. Evet, bütün azaltmalarımı yaparak bu şekilde azaltmalarımı tamamladım. İçerisinde de elyaf doldurdum. İpimi kestim kafadan. Şimdi kulağının bir tanesini ben yapmıştım. Diğer tekinin yapılışına geçeceğim. Ama onun öncesinde şu halka kısmını, yani buradaki yapılacak olan kısmı söylemiş olayım. Onun için ilk öncelikli olarak 43 tane sık iğne değil tabii ki 43 tane zincir çekeceğim. Daha sonrasında da o 43 tane zincirin üzerine 42 tane sık iğne yapacağım. Daha sonrasında buraya deneyerek, yani büyük ihtimal 10 sıra kadar bir uyumlu gelecek. Ona göre onu devam ettirmiş olacağım 42 tane sık iğne ile.
Evet, 43 tane zincir çektim ve 42 sık iğne olarak yaptım. Şimdi bir sıra ördüm. Şimdi buradan tekrar zincirimi çekiyorum bir tane ve geriye dönüyorum. Aynı şekilde bütün sık iğnelerin üzerine batarak devam ediyorum. Dediğim gibi yaklaşık olarak bir 10 sıra kadar öreceğiz sanırım. Çünkü şöyle deneme yaptığımız zaman bu halkamızı böyle sarması gerekiyor. Bir 10 sıra örelim. Daha sonrasında geliyorum. Evet, ördüm. Ben 11 sıra ördüm. 11 sırada benim halkam bu şekilde tam denk olarak geldi. Dikeceğim daha sonrasında, ipimi uzun bıraktım. Şimdi şu şekilde kulağının bir tanesini yapmıştım. Diğerini de yapacağım. Şimdi ilk öncelikli olarak burada sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Daha sonrasında buradan birleştiriyorum. Burada şimdi 2 tane zincir çekip daha sonrasında ikili trabzanlarla yapacağız kulağı. Devam edeceğim. Diğer sıramda şimdi bütün ilmeklerimin hepsini ikili trabzan yaparak gidiyorum. İkili trabzanda şu şekilde anlatayım. Üstüne alıyorum, batıyorum. Önce ikisini bir çekiyorum, daha sonra ikisini bir çekiyorum. Üstüne aldım. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bu şekilde 12'ye tamamlayacağım bu sıramı. 12 tane yaptıktan sonra son trabzanımın tepesine gelip burayı ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Tekrardan iki tane zincir çekerek bir üst sıraya yükseliyorum. Bu zincirimi trabzandan sayıyorum. Yanındakine çift batıyorum. Yani bir tane tek yapıp bir tane çift yapacağım. Artırmalarımı da trabzan olarak devam ediyorum. Aynı şekilde bütün sıralarımda trabzan kullanacağım. Bir tane tek, bir tane çift. Aynı şekilde bunu sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım. Sıramın sonunda da 18 tane ikili trabzanım olacak. Tek bir çift yapıp sıramın sonuna kadar devam ettim. Trabzanlarımı gene aynı şekilde zincirimi çekiyorum. Bu sefer iki tane tek yapıyorum.
trabzan olarak, sonra bir tane çift yapıyorum. Aynı sık iğnede yaptığımız gibi burada da artırmalarımıza trabzanlarla devam ediyoruz. İkili trabzanlarla. İki tane tek yapıyoruz ikili trabzanı. Üçüncüye çift batıyorum. Bunu da aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ettireceğim. İki tek bir çift trabzanı. Daha sonrasında büyüterek 6 tane tek bir tane çift trabzan olarak, yani 48 adet trabzanım olana kadar büyütmeye devam edeceğim. Evet, 6 tek bir çifte kadar trabzanlarımı bu şekilde artırmalarımı yaptım. 8. sıramda. Şimdi 9. sıradan 12. sıraya kadar, yani 4 sıra 48 tane trabzanımızı tek bir şekilde bütün ilmeklerin hepsine tek batarak 4 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğim. Evet, 4 sıra düz ördüm 48 sık iğneyi. Şimdi 13. sırama geliyorum. 13. sıramda da azaltma yapacağım. İlk öncelikli olarak 6 tane düz ikili trabzan yapacağım. Daha sonrasında da bir tane azaltma yapacağım. O azaltma kısmını da nasıl yaptığımı göstereyim. 4 tane ördüm. 5, 6, 6 tane tek ikili trabzanı ördüm. Üstüne aldım. Batıyorum. Önce iki tanesini çektim. Tığımda iki tane bekletiyorum. Tekrar üstüne doladım. Yanındakine batıyorum. İki tanesini tekrar çekiyorum. 3 tane ilmeğim kalıyor. Hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde trabzan azaltmamı da yapıyorum. Tekrar göstereyim. 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane tek yaptım. Üstüne doladım. Yanındaki trabzanıma battım. 2 tanesini çıkarttım. Tığımda bekletiyorum. Üstüne doladım. Tekrar yanındakine batıyorum. 2 tanesini çektim. 3 tane ilmeğimi de hepsini birden çekerek bu şekilde azaltmamı yapmış oluyorum. 6 tane tek, bir azaltı sıramın sonuna kadar tekrar ediyorum. 42 tane sık iğnem, pardon 42 tane ikili trabzanım kalıyor. O 14. sırada da bir sıra 42 ikili trabzanı düz öreceğim. Evet, azaltma yapıp bir sıra düz ördükten sonra geliyorum 15. sırama. 15. sıramda da aynı şekilde azaltmama devam edeceğim. Bu sefer 5 tane ikili trabzan yapacağım. Daha sonrasında bir azalt yapacağım.
Arada sık iğne diyorum. Ağız alışkanlığı olmuş sık iğne demek. 5 tane ikili trabzan yaptım. Üstüne alıyorum. İkisini bir çektim. Tığımda bekletiyorum. Sonra doladım. Tekrardan bu şekilde trabzan azaltmamı da yapıyorum. 5 tane tek, bir azalt yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum ve 36 tane ikili trabzanım kalacak. 16. sıramda da düz bir şekilde bir sıra 36 ikili trabzanı öreceğim. 16. sıramı da 36 sık iğneyi bir sıra düz ördükten sonra geliyorum 17. sırama. 17. sıramda da aynı şekilde azaltmalarıma devam edeceğim. Bu sefer 4 tane tek yapacağım. Bir tane azalt yapacağım. 2, 3, 4 tane tek yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım. 4 tane tek, bir azaltı ve sıramın sonunda 30 tane ikili trabzanım kalacak. 18. sıramdan 23. sıraya kadar, yani toplamda 6 sıra düz bir şekilde 30 sık iğneyi öreceğim. 6 sıra 30 tane ikili trabzanı ördüm. Şimdi buradan artık şeyi kapatacağım. Şimdi karşılıklı olarak şimdi bu şekilde bitirdim. Karşılıklı olarak sık iğne yaparak buradan bu ağız kısmını kapatmış olacağım. Şöyle bir zincir çekip üste çıkalım. Daha sonra bu şekilde karşılıklı olarak bir buradan bir diğer karşısından alarak 15 tane sık iğne ile kulağını kapatalım. Bu şekilde. Daha sonrasında da ipimi uzun kesip dikiş işlemlerine başlayacağız. Evet, karşılıklı olarak bu şekilde bitirdim ve ipimi de uzun kestim. Şimdi ilk öncelikle halkayı dikeceğim. Daha sonrasında da kulaklarını dikerek tavşanın dikimine devam edeceğim. Şimdi buradan karşı tarafına geçiriyorum ipimi. Bu şekilde tam olarak göstermeye çalışıyorum ama şimdi karşı taraftan dikerek devam edeceğim. Şu ipimi bir ayırayım. Evet, şimdi ipim bu tarafta. Bu karşıdaki sık iğneden girip buradaki karşı tarafından geçiyorum. Tekrar Buradakinden gelip bu şekilde halkayı dikmiş oluyorum karşılıklı olarak. Hep bu taraftan alıp diğer karşı tarafa devam ettireceğim. Bunu bu şekilde dönerek devam ediyorum dikmeye. Evet, halkayı bu şekilde diktim. Şimdi tavşanımın kulaklarını dikeceğim. Kulaklarını dikerken şu sık iğne kısımlarının üst tarafta kalmasına dikkat edeceğim. Ve bu şekilde şöyle göstereyim. Kulakları bu şekilde dikip geliyorum. Kulaklarını bu şekilde diktim. Şimdi şurada bir burun işlemesi yapacağız. Şuradan iki tane ayıracağım. Böyle alt taraftan batıyorum. İki sık iğne ayırıp üçüncüsüne şurada göz hizasına batıyorum. İpimi çekiyorum. Buradan da aynı şekilde iki tane ayırıp yani göz hizasında olacak burun işlemesi yapacağım. Bu şekilde tekrar buradan battığım yerden çıkarak bu şekilde devam ettireceğim. Bunu bir iki kere falan yapayım. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu 3 kere yaptım ve burada orta sık iğneden çıkıyorum. Yani 4 tane sık iğnenin içerisinde yaptığım için buradan çıkıyorum ve buradan bunu aşağı tarafa doğru şuradan 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne aşağısından batıyorum ve düz bir şekilde biraz ipimi çektirerek şekil vermiş olacağım. Yani şu şekilde olacak. Burunun işlemesini bu şekilde yaptım. Göz kısımlarını azıcık şöyle içeriye doğru batırmak istiyorum. Onun için şöyle bu gözünün kenar kısımlarından çıkacağım. Şöyle buradan bu üst tarafından batırıp tekrar ipimi aşağı tarafından çektireceğim.
Böyle çektirerek yanaklarını belirginleştireceğim. Burada bunu bu şekilde yapıyorum. Diğer tarafını da devam edeceğim. Evet, bu şekilde bitirdim. Şimdi buradan artık bu kısmını halkaya dikiyorum. Evet, halkaya da diktim ve bu şekilde uzun kulaklı tavşan çıngırak yapımını bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca da yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum.